Evet, bugün Detroit Become Human oynuyoruz ama herhangi bir Android'imiz ölürse veya kapatılırsa video sona eriyor. Burada ekran ayarlarını ben sizden önce yaptım.
İyi yapmış mıyım?
Zorluğu burada tecrübeliye alalım. Zoru severiz, imkansız biraz zaman alır.
Reflex is
Hikayeye başlayalım. İnşallah ölmeyiz. Arabulucu geldi diyor. O biziz herhalde. Burada ne varmış? Burada üç tane kişi var. Bunlar kim lan? Burada oyunu bilmeyenler için hikayeye Connor'la başlıyoruz. Connor, Deviant anlamına gelen kontrolden çıkmış androidleri hadım etmekle yükümlü burada. Bakalım görev neymiş. Dur. Ne oluyor?
Please, you gotta save my little girl. Wait.
Ne oldu?
You're sending an
Android yol beğenemedin mi? Android yolluyor. Son teknoloji yolluyor adam.
Why aren't you sending a real person?
Bende ne var hocam?
İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım.
Bak, karı hala bağırıyor bak. Çok konuşma.
Ananı sikerim.
Yüzbaşı elini bulmamız lazım şimdi. Dur. Merhaba hocam.
Captain Allen, my name is Connor. The android sent by CyberLife.
Hareket eden her şeyi ateş ediyor. Yiyorsa bana da ateş etsin bak. Bekle oğlum sen.
Celladın geliyor, bekle.
Ben de bu yüzden geldim zaten. Adam rollendi, ya sen kurtaracaksın ya ben kurtaracağım diyor. Dur, iki seçeneğimiz var. Ben neler olduğunu öğrenmek şimdi biraz uzun sürer. Ben bir şansımı deneyeceğim artık yani. Ne oldu?
Olacaksa olsun amına.
Reyne'nin odasını arayalım ama önce, o önemli. Adını öğrendik adamın, bak bu güzel bir gelişme. Bir gidelim şu adamın yanına, bir konuşalım. Burada bazı adamları vurmuş da bence bizi dinler diyorum ben.
Öyle demiyorsun gerçi.
Aha adam burada. Çıkalım dışarı. Ne olacak? Oğlum ateş et. Daha yeni geldik. Bir dur dayı ya.
Balığı anlat önce dayı.
Don't come any closer or I'll jump.
No, no, please, I'm begging you.
Atlama lan. Ne oluyor? Başarı olasılığımız düştü. Yapma bak. Güvenini kazanmamız lazım. Dur. Rahatlatalım dur.
I'm not going to hurt you. I just want to talk, find a solution. Talk. I don't want to talk.
Rehineyle konuşalım dur.
Are you okay, Emma?
Kız ne diyor?
Please help me. I don't want to die. I don't want to die.
Kurtaracağız bak şimdi seni. Hiç telaş yapma.
Everything's going to be fine.
Hiç telaş yapma.
I can't stand that noise anymore.
Tamam gitsin oğlum, helikopterler niye duruyor?
Tell that helicopter to get out of here.
Oğlum adam sesten rahatsız oluyor. Siz niye duruyorsunuz orada? Mal mısınız?
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you everything.
Başarı olasılığı artıyor. Güzel.
I want everyone to leave, and I want a car.
Bir de uçak ayarladım sana ya. Bak sen.
Sen paşama ya.
Rahatlat.
You're not going to die.
Bak sadece konuşacağız.
Just going to...
yüzde yüz oldu işte bu.
Something will happen.
Tamam bırak kızı. Söz ellemeyeceğim.
Okay, I trust you.
Tamam bana güveniyor. Tamam gitti kız. Ellemeyin la adama.
Başka bir şehir var.
Oğlum adama sıkmayın dedim. Her tarafına sıktılar.
You lied to me, Connor.
He, tabi yalan söyledim. Seni bir S üç mini'ye çevirsinler de gör geri.
Zekalı herif.
İlk görevi başarıyla tamamladık, ölmedik. Demin atar gider yapıyordun komutan, ne oldu lan? Nişancılığa aykırıyı vurdu. En iyi sonla tamamlamışız oyunu. Güzel, nice. Bu ne? Format atmışlar biz herhalde. Neredeyiz? Oğlum baya baya Android pazarındayız lan. Siz beni alsanız ya. Siz iyi bir aileye benziyorsunuz. Beni alın. Kim alacak beni? Arkadakiler alsın. Şuradakiler. Şuradaki adam gelmesin bana. Çok kıl oldum buna. Bak geliyor, bana doğru geliyor. Gelme lan. Yapma! Ben bu adamla yaşamak istemiyorum ya.
Give it a name?
Daughter did.
İsmimiz neymiş bizim?
My name is Kara.
Neyse güzel bari. Oyundaki en iyi sonu yapmaya gideceğim. Ama en iyi son deyince aklınıza dostçul, barışçıl sonlar gelmesin. Ortalığın içine edeceğim. Ne yapıyor oğlum, o el hareketleri ne ya?
Sardı bizi aga.
Burada hikayeye Marcus'la devam ediyoruz. Bellini Paints'e git. Nerede lan bu? Bayağı androidleri bebek bakıcısı olarak kullanıyorlar. Ne yazıyor burada? bir dolara ruhlu insan müziği diyor. Burada bize ruhsuz diye gönderme var. Hocam ben ne yaptım size?
Biz ne yaptık Allah rızası için?
Adamlar full ırkçılıkla çalışıyorlar ya. Dur vaaz veriyor. Dur şuna bakalım.
Pray, obey our. You look at me so, demon.
Sensin lan iblis.
You are the one by whom the evil will come. You are the one who will destroy Detroit.
İyi bir şey bildin en azından. Detroit'i yok edecek insan sensin diyor. Bu adam yapmış oyunu herhalde.
Vardır bir bildiği.
Bellini Paints'e geldik. Ne alacağız burada? Buradan yanılmıyorsam boya sipariş edeceğiz. Bayağı rahat bir bölüm oluyor burada. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bunlar ne yapıyor la burada?
Where the fuck you going, Tin Can? Hmm?
Oğlum bırak lan beni. Abi bizi geri attılar. İyi ki başımıza bir şey gelmez dedim.
Şu dilimi sik.
Dur kalkmaya çalışalım. Kalkamazsın ki. Oğlum on kişiye bir ayıp değil mi lan?
You go where? We're gonna fuck your bitch ass up.
Aa, tam polis geldi, rahatladık.
Teach this bastard a lesson.
Şimdi bir şey demiyorum. Zaten diyemem de. Biraz sonra diyeceğim ama bir dahaki bölümlerde diyeceğim. Her şeyin zamanı var.
Hepinizi sikeceğim zamanı.
Android alanı diyor. Oğlum otobüste bile farklı yerde oturuyoruz. Ayakta bekliyoruz. Bu arkadaki makinalara ırkçılık yapacaksınız. Niye tasarladınız bunları? Ama kime geldik?
Amına kodumun piç.
Buraya geri geldik. İstemiyorum ben ya. Şu elemanın tipte meymenet yok zaten. Ha, bize de incen diyor. Neyse aga yapacak bir şey yok. Görevimizi öğrenelim. Ne yapacağız?
Been gone for two weeks, so the place is a mess.
Ha tamam, beni niye çağırdı belli oldu.
Do the house. Where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are.
Oğlum daha yanındaki kızı görmüyor adam. Senin ben gözünün anası.
Sikem dedi.
Burada evin tüm işlerini yap, bir de kıza bak diyor. Bakalım ne kadar iş var. Çok yoktur inşallah. Sarı olanlar iş normalde. Şuraya baksana oğlum, her yerde sarı var ya. Büyük abdestini salona mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam? Yerden başlayalım en azından. Adam bayağı bizi mutfak robotu olarak kullanıyor ya. Yani yaptığımız tek şey iş yapmak bu oyunda. Daha fazla iş, daha fazla iş, bir sürü iş yapıyoruz. Dur şunları da toplayalım.
Esasında bu işten sıkıldım.
Tamam, çöpü çıkarma ayağına gideceğim, kaçacağım şimdi bak beyler, taktik bu. Burada evdeki bütün çöpleri topladık. Kaçabiliyoruz mu? Bayağı gidiyorum lan ben.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Elinde garip garip şeyler var hocam, bu adama bulaşmayalım, bu adam bizim sülalemiz. Hikaye oyunu diye geldik, bulaşık yıkıyoruz şu anda ya. altmış gigabaytı bunun için mi indirdim hocam ben? Tüm bulaşıkları yıkatacak mı bize burada?
Kara!
Yes, Todd?
Bring me a cold beer!
Aha bira istedi şerefsizin çocuğu. Alalım birayı. Zehir falan atma şansımız var mı?
Start down here. I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Todd'un odasını toplayacağız daha, burası da var ya. Şuraya baksana, yatakların üstüne falan. Çekmeceye koyalım şu ilacı. Antidepresan kullanıyor lan. Aha silah. Silah var lan çekmecede. Bekle oğlum Todd. Ebene atlayacağım şimdi birazdan. Kitapları falan toplayalım. Tuvaleti temizleyeceksin deme bana. Bayağı tuvaleti <laughs> fırçalattı bize ya. Yürü git öl ya.
Öl ya.
Kızla konuşalım birazcık. Niye bizden kaçıyorsun? Hiç kimse bizi sevmiyor ya. Aha bir kilit daha açtık. Buradan da kaçabiliriz. Alice'le konuş diyor. Kızla konuşmaya gideceğiz şimdi. Bununla iyi tutmamız lazım aramızı. Beraber Todd'u öldürebiliriz yani. Öyle planlar var aklımda. Annesini soralım.
What about your mother? Will She'll be home soon.
Dayı bu ne amına koy?
Ha, mesafeli oldu. Kızdı bize ya.
Your father said you chose my name, Kara. It's nice. How did you choose it?
Kız gidiyor lan. Aha bir şey verdi bize, anahtar verdi. Todd'un makatın anahtarı ise sokmaya hazır. Şuradaki kutunun anahtarı. Dur kutuyu açalım. Büyük hissediyorum hocam. Bu ne lan? Karının kafasında kan var. Yere kan falan akıyor beyler. Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Burada Alice'le beraber tipini şey yaptığımın adamı da var. Aa biz de varız burada. Ne oluyor? Oğlum adam bizi dövüp kolumuzu kırmış lan.
Vay orospu çocuğu.
Neyse dur, ben ona yapacağımı biliyorum. Bir bekleyin, sakin kalın. Bitti benim işim. Ne olacak şimdi? Ne oluyor?
What you thinking? Your dad's a lowlife.
Doğru.
Don't you think I tried to make things work? But whenever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Oğlum niye kendini kendine rollendin ya?
I know what you think of me. You hate me. Say it! You hate me!
Bak kızı bırakmazsan harbi o ana...
Bana bir sikerim seni.
Aa şimdi de özür falan diliyor. Tam ruh hastası adam bak. En psikopata çattık ya. Neyse devam edelim bakalım ne olacak sonumuz. Aha ev bayağı lüks gözüküyor bu arada. Şu aynalara baksana, evin siyasi görüşü var ama. Üst kattaki Karlı uyandır diyor. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Good morning, Carl.
Aa, adam yaşlıymış lan. Adamın ilacını vererek de ölmesin la dur. Burada Marcus'la Carl'a hizmet ediyoruz. Yani güzel bir hizmet. Yıkıyoruz götünü falan. Adam nasıl inecek lan merdivenden? Şuraya baksana, adam yanlayarak iniyor aşağı. Adam o kadar zengin, bir tane aşçısı yok lan.
Television.
Aa bak haberlere bak, Rusya gene rahat durmuyor. Bir şeylerle oyanalım dur, ne yapabiliriz? Şurada bir satranç var la, bir satranç oynayalım. Ama tek başımıza nasıl oynayacağız lan? Neyse oturalım, yapacak bir şey yok.
O adam bulamadık yani.
Sen de gelsene la, bir tokatlayayım seni. Hardcore satranç oynuyoruz şimdi. Ben yenerim ki bunu. Neyse kaybedeceğim, adam yaşlı. Üzülmesin şimdi.
A throw match, Marcus. If you can win, win. One day I won't be here to take care of you anymore.
Ben seninle ilgileniyorum da neyse.
You'll have to. This world doesn't like those who are different, Marcus.
Adam iyi nasihat veriyor burada bize bak. Babadır bizim için. Neci lan bu adam, stüdyoya geçiyor. Ressammış bu adam, şu ortama baksana, oha.
Oha ya.
Adamın her türlü makinesi var. Burada da tabi bazı etrafı toplama şeyleri geliyor. Her zamanki gibi.
What's your verdict, Marcus?
Nasıl olmuş diye soruyor. Tamam hadi beğenelim, ayıp olmasın adama ya.
Yeah. Enough about me. Let's see if you have any talent.
Bana da mı resim yaptıracaksın şimdi lan?
Try painting something.
Ne çizebiliriz? Adamın resmini çizelim, belki söver falan. Düşüncemle nasıl resim çizeyim hocam, robotum ben ya. Neyle ilgili yapalım? Androidler. Hadi bir de umut diyelim. Ne çizecek, ne çıkacak ortaya la acaba? Oğlum artık göster artık.
Konuş artık.
Oo şu resme baksana oğlum, karlı tokatlarız la. Oğlum bu adam geldi lan, bu lavuk kim lan?
I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by.
Para isteyecek kesin bak. Biraz paraya ihtiyacım diyor. Bu işleri biliyoruz artık.
Biliyoruz oğlum.
Yeah, you're on it again, aren't you?
Aa bak.
No. No, no, I swear it's not that.
Hap alıyormuş adam.
Uh, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash.
Var mı lan adama?
The answer's no.
What? Why?
Aa, para vermiyor bak. Helal lan Karl.
Yeah, I think I do know why. You'd rather you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right?
Karl sal da şuna plastik oyuncağı göster.
Fucking machine!
Oğlum şu kontrolü bana ver artık lütfen ya.
Leo, that's enough!
Lütfen ya.
Neredeyiz şimdi? Benim adama geldik mi lan? Aa benim adama gene gelmişiz. Connor geldi.
Vallahi Hüseyin geldi.
Bu görevde de ortağımız Anderson'u bulmaya çalışıyoruz. Hank'i buldum bu herhalde. Dur bir konuşalım bari. Hank öncelikle hayırlı akşamlar.
Lieutenant Evans.
Kenan İmirzalıoğlu ben nasıl?
I was lucky to find you at the fifth bar.
What do you want?
We're assigned a case.
Early this evening, a homicide.
Şimdi bu adamı davaya nasıl götüreceğiz biz ya?
I don't need any assistance, especially not from a plastic asshole like you.
Hiç kimse bize iyi davranmıyor. İkna edelim, tehdit edersek bu adam öldürür büyük ihtimal bizi. Oğlum içkisini dök falan diyor. Bu bizi fesatlığa sürüklüyor. Bir içki ısmarlayacağım lan sana, hadi.
Bartender, the same again.
Tamam ısmarlıyorum hadi. Bir içki daha aldın Hank, iyisin tabi.
İyisin tabi amına.
Dinlediğim müziğe bak adamın ya.
You wait here.
Yok.
No way. I'm coming with you.
İlişkisi düştü. Oğlum ben burada arabada beklemek için yapılmadım. Bu Hank bizi çok küçümsüyor.
Droids are not permitted beyond this point.
It's with me. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it?
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
İçeride bir ceset varmış dediklerine göre bir bakalım nerede. Şuraya baksana, bu ne lan? Oğlum şu adama baksana, ortada kısa forvet gören Caner Erkin'e dönmüş adam. Bıçaktan numune alalım bir kağıda, nerede? Ne yapacak?
I, I gotta get some
Oğlum niye yiyorsun kanı, niye yiyorsun?
Ananı sikeyim, kusacağım.
Kurumuş kan on dokuz gün önce diyor. on dokuz gün sonra fark etmişler adama. Dur kurbana bir bakalım. Şu kurbanın haline baksana ya. Bunu yalamaz inşallah kanı. Adam çekmiş kafayı, kızıl buz var. yirmi sekiz delici alet yarası diyor. yirmi sekizde durduran ne olmuş hocam? Buraya atılıp bıçaklanmaya başlamış. Şu karşıdaki adama baksana, deccal gibi bir şey lan. Mutfaktan gelmişler. Bak bu önemli.
Önemli.
Seems like the killer really had it in for him.
Bu kin değil hocam, bu farklı bir şey. Duvara ben yaşıyorum yazmış. Kendi <laughs> yaşıyor ama milleti öldürüyor. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Bu taraftan kaçmamış, ön kapıdan kaçmamış. Nerede lan o zaman bu adam? Oğlum önce burada dombili vurmaya başlamış. Şimdi işin rengi değişti. Bu adam makineye vurup vurup ne bekliyordu acaba?
Android murdered the victim.
Bıçakla öldürmüş zaten. Başka bir şey olamaz öyle delici bir şey. Bir de sürekli sürekli bıçaklıyor ya. Şerefsizin çocuğu. Mavi kan izlerini arayacağız adamı bulmak için. Aa bak şuradan gitmiş. Burada ne var? Ne düştü? Oğlum korktum lan.
Ananı sikeyim.
Tavan arası var. Buraya girmiş olma ihtimali var mı? Merdiven kullanılmış diyor. Bak biliyoruz. Hank bir el at da benim omza, çıkayım şuraya. Aha bak, aha bak koştu bir şey bak. İnşallah o bıçak yine yoktur elinde. Yoksa sıçtık.
Yarrağı yedik.
Aha buldum. Hocam onu biliyoruz da yirmi sekiz defa bıçaklamışsın adamı. Söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Connor, what the fuck is going on up there?
It's here, Lieutenant.
Oh shit. Chris, Ben, get your asses in here now.
Yani pek bir çaremiz kalmamıştı.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ama bence buna bir şey yapmazlar. Bilmiyorum ne olur da. Buraya geri geldik. <laughs> Benim sevmediğim mekan. Yemek vakti gelmiş. Ne yiyor bunlar? Dur bir bakayım. Makarna. Zaten başka bu evde başka ne yiyebilirsin ki? Eleman Amerika'daki asgari ücretli gibi geçiniyor. Gideyim ben artık ya.
What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off.
Senin suçun zaten. Oğlum adam delirmeye başladı lan. Ne oluyor?
Daddy, no.
Oğlum kıza adam kick attı lan. Git lan git. Ben silah alacağım. Sen kaç içeri, ben bunu deşeceğim biraz. Yukarı çıkalım, dur Todd sen bekle oğlum.
Sıçtım oğlum senin ağzına.
Dur silah alacağım, silah alacağım. Todd yedim lan seni. Lan kızın yanına gidiyor, gitme lan. Yedim seni, dur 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 dur. Olay yerine geldik, hadi bakalım. İkimizden biri ölecek bugün.
I want you to leave her alone.
You want? What do you mean you want? You're gonna shoot me? Is that it?
Dur. Dur bir şey yapmamız lazım, dur. Dalma lan bana. Saldırıyor bize, hayır. Ne yapalım, dur. Kurtul. Bir daha kurtul. Bir daha kurtul. Gel bakayım sen, bekle oğlum. Bir döveceğim seni şurada, bekle. Hayır. De. Çok iyiyiz. Aa, kurtul artık. Gelme. Vurdum. Vurdum mu? Kim öldü oğlum? Aha öldürdük adamı. Yaptım be. Todd'u gebertemez dediniz.
Hatta biri bana orospu çocuğu dedi.
Kızı alıp kaçalım şimdi, dur. Bu şerefsiz zombi gibi dirilir şimdi, kaç lan. Ben demiştim kaçmayı başaracağız diye. Ya biraz tuş kombinasyonunda bir sıkıntılar yaşadım ama dayak yedik birazcık, olsun beyler.
Olsun beyler.
Kıza da yakınlaşalım birazcık. Bir biz kaldık yanında. Güzel, Todd'un götünü dağıttık. Oğlum burada Alice Todd'u vurdu diye son da varmış lan. Helal lan sana.
Ağlattın lan beni.
Şimdi burada Marcus'a geri geldik.
You know what your doctor would say?
Yeah, well, you can kiss my ass.
Adamın doktora dediği şeye bak.
Did you leave the light on in the studio?
No, no, I'm sure I didn't.
Call the police.
Aha bir şey oluyor, polisi ara dedi. Dur şu hırsızı paket edeyim, sen bekle burada.
Marcus, No, I'm gonna come with you.
Yok gelme lan. Gene gelmiş bu şerefsiz ya.
Sardı bizi agaya.
Don't touch him.
Adamın resimlerini elliyor bir de.
Gonna be mine sooner or later anyway. Think of it as a down payment on my inheritance.
Marcus, get him away from there. Get here.
Aha, iş bende. Reis. Vallahi götünü dağıtırım, çık git şuradan. Mantıklı konuşalım.
Reasonable. This isn't gonna get you anywhere. Perfect. Like this fucking thing.
Oğlum beni rahat bırak bak.
Get out right now.
What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't?
Leave him alone.
Ama adamı itiyor lan, dur şimdi sen bekle. Ben atabiliyor muyum bununla V S?
Don't defend yourself, you hear?
Savunma kendini diyor, niye lan?
Niye amolu?
Ben dayanamam oğlum, bu adamı öldüreceğim ben. Dur. Oğlum bu adama şöyle vursak Allah'ını şaşar. Şimdi geldim oğlum, şimdi gel. Ne yapıyoruz? Leo Yiğit tabi oğlum. Oğlum adam kafasını vurdu ya. Öldürdük yanlışlıkla adamı.
They'll destroy you, Marcus.
Yok etmesinler oğlum, videonun bitmesi için çok erken. Bir şey deme, kaçalım dur.
Get out now.
Lan çıksana oğlum, polis gelecek. Geldi polis.
Marcus!
Hayır.
Don't fucking move.
Hayır vurma, hayır ya. Polis Marcus'u saldırganla karıştırdı diyor. O kadar mal.
Al mısınız oğlum?
Ha, sorgu sahnesi, geldik bu adama.
How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away? Fuck it. I'm out of here.
Ben gidiyorum diyor. Oğlum bu kadar kolay vazgeçiliyor mu? Amerika polisi diye nereye at lan?
What should we do then?
Ben denerim.
I can try questioning.
Ben denerim bu arada. Ne gülüyorsun oğlum? Elemanı biz bir sorgulayalım. İdeal strese ulaş diyor. altmış yetmiş seviyelerine ulaşmamız lazım streste.
My name is Connor. What about you?
Söylemiyor. Bu demek ki tehditle çalışıyor. Gel bakayım sen.
You've refused to talk since they arrested you. If If you don't cooperate, they'll do things the hard way.
Bir mantıklı konuşalım. Hafızasına gireceğim. Yapacak bir şey yok.
Won't talk. I'm going to have to probe your memory.
Hı. Bak şimdi konuşmaya başladım bak.
What are they gonna do to me?
Yok edecekler. Marcus'un demin dağıttılar bir taraflarını.
I...
Aha, açıklayacak mı?
I can't.
Olmaz diyor. Açıkla hocam artık ya.
Eve gideceğiz ya.
Ben baskı kuracağım, bekle.
twenty-eight stab wounds. You didn't want to leave him a chance, huh?
Oğlum tam Mesut komiser oldu ha.
Did you feel angry?
Stresi arttı, hayır. Dur vazgeç vazgeç. Bizim dönekliğe bak, Sinan Oğan yapmadı bu dönekliği. Hafızasına girelim.
You leave me no choice.
Aha. Ne olduğunu görüyoruz bak. Hayır, stres seviyesi çok arttı. Kendini imha ediyor.
Stop it, goddammit!
Aa, kendini vurdu adam ya. Ben dedim oğlum bir şey yapmayın diye. Adam harbi vurdu kendine Hank, yapacağım.
Duvarın amına.
Ertesi gün devam edeceğim kayda. Siz bunu bir saniye falan işleyeceksiniz herhalde de. Devam edelim.
Wait.
Ne oldu lan?
Are you sure you should continue?
Niye?
Maybe we should leave things as they are.
Yok, ben öldüreceğim tüm insanları. Devam etmek istediğine emin misin diyor. Adam oyunu bırakıp bırakmamayı bana soruyor lan. Ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Nerede kaldık? En son evden kaçmıştık. Acaba neredeyiz? Geldik garip garip yerlere, ne olacak şimdi ya? Son durağa kadar gelmiş karıya bak ya.
End of the line.
Yeah, you're gonna have to leave.
Hadi kalkalım bari gidelim. Nereye gideceğiz o da belli değil. Bayağı gidiyoruz. Burada kalalım seçeneğe gel. Burada kalak lan. Harbi muavin lütfen ya.
Lütfen ya. Bus is going back to the depot. There's nothing I can do.
Hadi be. Neyse yapacak bir şey yok. Sağanak yağış yağıyor. Şu etrafa baksana. Ortada kaldık şey gibi. Gece için sığınacak bir yer buluyor. Onu ben de biliyorum. Etrafa bir bakalım ne var. Bak şu ileride bir şeyler var. Orada da otel var. Hocam beş yıldız polisle aranıyoruz. Ne oteli lan? Gir otele de polis tepene binsin diyorsun yani.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Alice gidiyor. Nereye gidiyorum lan? Bir yer buldu herhalde. Dur. Neyse dur konuşalım, ne diyecek?
Alice, you're freezing cold.
Tabi donar. Ne bekliyorsun hocam?
I'm not so cold.
You look lost.
Aha. Bu kim lan?
We have nowhere to go.
I know someone who can help you.
Elini tutuyor. Ne iş? Ne oluyor? Format attı lan bizim karıya.
We need a place for tonight.
Adam yok oldu oğlum. Bu ne? Hızır Reis misin oğlum sen? Karşıda ne var? Karşıda da market var. Marketi soyma işine ne dediniz?
İşte fena değilmiş.
Bir gireceğim bakacağım. Belki insaflı çıkar kasiyer.
I'm with a little girl and we have nowhere to go. Can you spare some money so we can get a room for tonight?
Convenience store. Not the Salvation Army, okay?
Bir para versen ölür müsün biz?
If you're not gonna buy anything.
Parayı nasıl alacağız? Nasıl bulacağız şimdi? Aa, kasadan çal diyor lan. Şimdi insanlarla papaz olmayalım. Zaten aranıyor. Alice'e bir şeyler çalsak yemelik. Alice sen burada bekle.
Biz gidip geleceğiz.
Oğlum kıza baksana donmuş ya. Lan bir para versen ölür müsün? Şerefsizin doğurdu. Kullanıyorum lan silahı. Ver para bana. Bak kızı dışarı yolluyor akıllı robot. İçten diyelim dur. Agresifliğe gerek yok. Kasayı aç.
Take the cash from the register. Put it on the counter.
Bir şey yapacak gibi bak. Bir şey yapacak gibi. Bu zenciden beklenir. Yapma bak. Aa silah çıkarttı şerefsiz.
You see that little girl outside?
Aa duygu sömürüsü yapıyor.
Her name is Alice. She's nine years old and this is the worst night of her life. All I need is a few dollars so we can find a place for tonight.
Aha aldık parayı oğlum. İşte bu. Otele gidemeyiz dedim. Parayı niye çaldık o zaman biz? Bunu diyebilirsiniz. Ben de bilmiyorum. Burada eski terk edilmiş ev var. Oraya girmeyi düşünüyorum. Bakayım ne var.
Kara, I I like this place.
Yapacak bir şey yok reis. Todd'un evinde kalsaydın o zaman, niye geldin? Tel örgü makasıyla kesilebilir diyor. Nereden bulacağız? Burada makas buldum şimdi. Bekle, eve gireceğiz. Aa, buranın içi boş, girilir. Ben gitme demiştim. Alice yok ya. Nereden bulacağız şimdi bunu? Lan bu kim lan?
Wait, what are you doing?
Visitors. Ralph doesn't like visitors. They're nasty. And they hurt Ralph.
Vallahi zarar vermeyeceğiz. Amacımız kötü değil bak. Amacımız
Rahatsızlık vermek değil.
You have nothing to be afraid of. All we want is a place to spend the night.
Bir gece kalacağım ya.
Visitors are dangerous.
Bak vallahi değilim. Silahım var ama yani tehlikeli değil.
Listen, we're going to stay here tonight. We'll be gone first thing tomorrow.
Stay if you want.
Ha tamam, kalma izni aldık. Ne oldu, adam delirdi lan.
Come on. This way.
İyi değil bu adam, yardım alma. Girelim burada geçirelim bari geceyi. Ben şu Ralph'a bakayım da bir delilik yapmasın. Duvara bir şeyler çiziyor. Ne yapıyor la bu? Bu herif beni tedirgin etti. Götünü keseceğim en son.
Did he ever love me? All I wanted was a life like other girls. Maybe I did something wrong.
Yok, yanlış yapmadım. Baban mı aldı?
I just wanted us to be a family.
Aile mi dedin?
You'll never leave me, right? Promise you'll never go.
Oğlum söz vermem de kansızlık gibi bir şey. Dur Alice'in yanına uzanalım dur. Şimdi Ralph falan gelir, sıkıntı çıkar. Başka ne sonlar varmış burada, dur. Otelde kayboluyormuşsun. Bunu zaten yapamayız, mantıksız bir seçenekti bence. Devam edelim. Neredeyiz? Bura ne lan? Vallahi bu düşündüğüm kişi mi oğlum? Yeniden başlat diyor. Marcus musun lan sen? Lan Marcus gelmiş lan.
Lan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Ama hiçbir şey göremiyoruz. Adamlar her şeyimizi parçalamış. Neyimizi koparmışlar bakalım. Kulağımız yok, gözümüz yok, kalbimizi bile sökmüşler, ayağımız falan da yok. Ben Benon Grimat demeyeyim. Nasıl toplayacağım oğlum kendimi? Bacakları değiştiririz. Çok kolaydı zaten. Aha bacak buldum gel. Diğer ayağımız hala yok. Bu da uyumlu, bunu da takalım. Artık üç bacağımız da yerinde. Oğlum etrafa baksana, cehennem gibi lan. Reis ne yaptın ya? Lan. Jericho neresi? Adam ağzı açık gitti. Yazık günah ya. Adama fantezi deneyecek. Oğlum çok karanlık lan. Oğlum burası soğuk lan.
Oğlum burası soğuk lan.
Adamlar elliyorlar beni, şuraya bak.
Ya siz ipneler ne kadar sap.
Buradalığa geldik, taciz etmeye çalışıyor adamlara bak. Haritamız da bozuk şu anda, nereye gidip... Aa! Oğlum herkes bir yerimi elliyor. Bırakın lan beni.
Eve gideceğiz ya.
Uyumlu diyor. Tamam gözü bulduk. Güzel. Tamam gözü de taktık. Kaldı iki şey. Bunun kalbi bana uyar mı? Aa vallahi da uydu. Bir tek ses işlemcisi kaldı. Aa vallahi bu da uyumlu. Topladık. Elinde ses işlemcisi taşıyor oğlum. Niye lan?
Niye oğlum?
Şimdi insanlık düşünsün oğlum. Şimdi insanlık, bekleyin lan siz.
Ecelin geliyor, bekle.
bin like gelirse videonun devamı bir hafta sonra en geç yayında olacak. Yani sevdiğinizi buradan anlıyorum. Devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şu Marcus'a üç beş parça bir şey alan adam çıplak kaldı.